Diyoruz. Bu kadını boşta tutmuyoruz. Şimdi <clears throat> zaman aşımından bir arkadaşım bahsetti. Onu da unutmadan geçeyim. bir bir iki bin iki öncesi Türk Medeni Kanunu'nun beşinci maddesi yoluyla Borçlar Kanunu'nun yüz yirmi beş, şimdiki altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun yüz kırk altıncı maddesi gereğince on yıllık zaman aşımı süresi uygulanıyordu. Zaten bu mal ayrılığı döneminde edinilen mallar bakımından hiçbir zaman değişmedi. Yüksek ikinci Hukuk Dairesi'nde bakılırken de uygulandı. Bizde de o dönem için uygulandı. Bizde farklılık şuradan ortaya çıktı. iki bin dokuz yılında Yüksek ikinci Hukuk Dairesi'nde mal rejimleri alındı, bizim daireye verildi. sekizinci Hukuk Dairesi'ne verildi. Bu, e, Medeni Kanun, Türk Medeni Kanunu yüz yetmiş sekizinci maddesinde bir kavram vardı. Boşanmadan doğan dava hakları diye başlıyor ve bir yıllık zaman aşımını öngörüyordu. Bu, bu, bunu Yüksek İkinci Hukuk Dairesi oy çokluğuyla on yıl uyguladı. Şu anki baş, Sayın Başkanı iyi biliyorum. O da yüz yetmiş sekiz, bir yıl uygulanması lazım. Çünkü boşanmadan doğan dava haklarından söz ediliyordu. Dolayısıyla mal rejimi de onun bir sonucu diye düşünülüyordu. Bizde de çok tartışıldı. Sonuçta bir yıl olarak kabul edildi. Tabii bu bir yıl oldukça büyük serzenişlere yol açtı. Mağduriyetler de tabii görüldü. Sonuçta yasal düzenleme yapılması için birçok girişimin bizzat oldu ama bunun sonucu da alamadım. Hala da o taslaklar, o şeyler bekliyor. En son e, iyi ki de bir arkadaş direndi. Büyük Genel Kurul'a geldi. Büyük Genel Kurul değil mi? Hukuk Genel Kurulu'na geldi. Yüksek Hukuk Genel Kurulu'nda bizzat kendim bulundum. Ben takdiri Yüksek Genel Kurul'a bıraktım. Direnmedim açıkçası. Dolayısıyla on yıllık zaman aşımı aynı zamanda bir bir iki bin iki sonrası kabul edilen yasal mal rejimi edilmiş mallara katılma rejiminden kaynaklanan alacaklar için de kabul edildi. Şu anda tüm mal rejimleri bakımından kural olarak on yıllık zaman aşımı uygulanıyor. Bu konuda artık e, duymam, duymayan da kalmadı bana göre ama arkadaş soruyu sorduğu için detaya girmek zorunda kaldım. Bir on yıllık zaman aşımının başlangıcı ne zaman? Şimdi mal rejimi kural olarak evlilik e, boşanmayla sona ermişse boşanma e, davasının açıldığı tarihte mal rejimi sona erer. Ölümle sona ermişse ölüm tarihinde evliliğin iptaline karar verilmişse iptal kararının iptal kararının dava tarihi oluyor. Şimdi E, Borçlar Kanunu'nun yüz elli üçüncü maddesi söz konusu. Eşler arasında alacaklar bakımından zaman aşımı işlemez, başlamış ise durur şeklinde olacak. Aşağıdaki durumlarda zaman aşı işlemeye başlamaz. Başlamışsa durur. Üçüncü bendi var. yüz elli üçüncü Borçlar Kanunu, yeni Borçlar Kanunu yüz elli üç. Eskisi yüz otuz iki, yüz otuz iki idi. Evlilik devam ettiği sürece eşlerin diğerinden olan alacakları için diyor. Ne olur? Zaman aşımı işlemeye başlamaz, başlamışsa durur. Şimdi bu durum söz konusu olunca boşanma dava tarihinden kural olarak başladığını düşünsek bile durmak zorunda. İşlemez. Dolayısıyla ne yaptık? Bunu boşanma kararının kesinleştiği tarih olarak değerlendirdik. Boşanma kararının kesinleştiği tarihten itibaren on yıllık zaman aşımı süresi başlar. Bu süre içerisinde değer artış payı ve katılım alacağı ya da zaten mal ayrılığı, katkı payı alacağı için bir değişik durum söz konusu değildi. Açılması lazım. Ama ne var ki gerçekten özellikle iki bin on dört yılı içinde dört beş dosya on yıllık zaman aşımından reddedildi. Geçmişti ve defi olarak da ileri sürülmüştü. Bu bir defidir. Resen göz önünde bulundurulmaz. Tarafın, diğer tarafın süresinde itirazda bulunması gerekir. Bir konu, ihtiyati tedbirle ilgili bir konuyu Mustafa Bey anlattı değerli dostum ve kaçtı. Şimdi değerli arkadaşlar, doğru üç yüz seksen dokuz davaya konu mal diyor. Peki mal elden çıkmışsa, örneğin mal rejiminde daire var. Daireyi boşanma davasından bir hafta önce veya boşanma davasından sonra elden çıkardı, üçüncü kişiye verdi. Bunun üzerine tedbir konulması düşünülebilir mi? Ona ayrı bir dava açarsa o davada olabilir ama mal rejimi davasında sıkıntılıdır. Burada böyle bir olay karşımıza geldi. Fakat hakim, mahalli mahkeme hakimi davalının terekede bulunan miras payına tedbir koymuştu. Miras payı ölüm sonu ölüm vuku bulduysa miras payı var ve terekeden alacaklı durumunda. Hem borçlu hem alacaklı durumunda.
Biz bunu onadık. Önemli olan dedik alacaklının alacağını kısa sürede ve en rahat bir şekilde elde edilmesi. Şimdi tabii ihtiyati tedbir denince bu her hakim vermek zorunda değil. Ama ihtiyati tedbir verilirken de amaca uygun hareket etme zorunluluğu var. Burada istenen şey ne? Alacaklının malın elden çıkması ihtimali düşünülerek alacağına bir an evvel konuş, kavuşması söz konusu. Biz burada verdik. Ben yine aynı görüşü taşıyorum. Ee, ihtiyati tedbir kararlarının da istinaf mahkemeleri faaliyete geçene kadar Yargıtayca incelen, temyizen incelenmesi gerektiği görüşündeydim. Ama ne var ki bir oyla e, gitti. O da bir cezacı, ceza dairesinde, hukuk dairesine gelen bir arkadaşın oyuyla oldu biliyorsunuz. Maalesef yani ben e, çok direndik ama e, aslında on altı tane daire temyizen incelenmesi gerekir diyordu. Biz gayet rahattık, mutlaka çıkar ama maalesef ters, ters yüz oldu. Neyse inşallah istinaf mahkemeleri bir an evvel faaliyete geçer. Temyiz incelemesi olur çünkü bunun bedeli son derece ağır. Çok sıkıntılı durumlar ortaya çıkıyor. Edirne'den bir vatandaş bana geldi. Bir bu Osmanlı beyefendisiydi. Gözleri doldu, ağladı. Dedi ki tüm mal varlığıma tedbir konuldu. Üstelik gelen emekli maaşım da normal şirket hesabına yatırılıyordu. Şimdi ben ne yiyeyim, ne içeyim? Şimdi burada e, ihtiyati tedbir verirken özellikle bana göre, ki doğrusu o, o öyle düşünüyorum. Davayı açan kişinin alabileceği katkı payı alacağı miktarı ya da edilmiş mallara katılma rejiminden kaynaklanan katılma alacağı veya değer artışı payı miktarları birlikte düşünülerek muhtemelen ne alabilir? Bu yüzde yüzü kimse beklemiyor zaten. Artı beklenen faiz düşünülerek olur. Eğer bir daire, bir arsa, bir, bir iki arsa bunu karşılıyorsa öteki mal varlıklarına tedbir koymanın bana göre bir yararı yok. Vatandaşı sıkıntıya sokar. Yine örnek bir karar. Ee, Antalya'dan geldi. Antalya'dan geldi. Kılıçoğlu bunu karar, şey, kitabına da almıştır. Hatta bir panelde de e, ben konuşmacı değildim. Ankara Hukuk ve belki Bankacılık Enstitüsü ile on bir Hukuk, Yüksek on birinci Hukuk Dairesi düzenlenmişti. Ben dinleyici olarak gittim. Mal rejimleri, şirketlerle ilgili mal rejimleri konusunda bir konuşma vardı. Ama ne var ki onların prensibi kıdemli başkan ve üye kimse Yargıtay'dan panel başkanı yapıyorlar ilk oturumda.
O arada da Sayın Kılıçoğlu birden söyleyince düşün düşün ama buldum çok şükür. Yani ben çünkü hazırlık değil, konuşmacı değildim. Hatırladım olayı. Şimdi iki Rus kendi memleketlerinde boşanmışlar. Onlar da mal rejiminde müşterek mülkiyet geçerlidir. Eşit. Her türlü menkul gayrimenkul. Yine hocanın kitabından öğrendim. Şimdi ama Türkiye Türkiye'ye gelmiş, Antalya'da üç tane şirket kurmuş. Ee, sadece aile şirketi değil, üçüncü kişiler de şirkette ortak. Şimdi kadın buradaki malları için Türkiye'de dava açmış. Türk Ticaret Kanunu'na tabi olduğu için de burada görülmesi gerekiyor kurulan şirketler. Hakim şirketin tüm mal varlığına tedbir koymuş. İtiraz üzerine demiş ki oy kullanamıyoruz demiş, e, borç alıp veremiyoruz, kredi alamıyoruz, şirketlerin faaliyeti durmuş, durma noktasına gelmiştir deniliyor. E, oy kullanamıyorsanız genel kurullarda, yönetim kurullarında o zaman bir eşin diğer eşin izni olmaksızın oy kullanamaz ilkesini benimsemiş. E peki zaten bunların arasında yarar çekiş, e, çelişkisi var. Bu mümkün mü? Birbirlerinden izin alarak oy kullanabilirler mi? Bu mümkün değil. Hakimin o şekildeki red kararını, şey kararını biz ilke olarak onadık ama yol gösterdik. Dedik ki Ticaret Kanunu'nun dört yüz otuz dört otuz beş şimdi tam hatırlamıyorum. O civarda eskisi ve eskisi olacak. Dedik ki bu şekilde oy kullanma ve şirketin faaliyetine devam etmesi mümkün değil. Şirket kilitleniyor. Siz e, taraflardan biri diğerine temsilci atamasını mahkemeden istesin. Eğer bu da mümkün değilse yine yol gösterdik. Dedik ki bu konuda şirket yönetim kurulunun yetkisi var. Şirket biri adına temsilci atama isteğinde bulunsun. Mahkeme temsilci atar. Şirket genel kurullarında ya da yönetim kurulu toplantılarında oyunu bu şekilde temsilci aracılığıyla kullanır. Kötüye kullanılmaz, şirketin de işi görülmüş olur şeklindeydi. Yani bu olayların e, bu olaylar gösteriyor ki ihtiyati tedbir kararlarının temyizinde yarar var. Yoksa itirazı vardır. İtiraz şu anda galiba düşünüldü, üst mahkeme düşünülüyor. Aynı mahkeme değil de bir üst mahkemeye veya en yakın mahkeme düşünülüyor. Neyse onun üzerinde de fazla durmayalım e, bu konu. Belirsiz alacak davasından söz etti Sayın Karadağ. Değerli arkadaşlar, e, tabii bu konuda henüz Yüksek sekizinci Hukuk Dairesi'nce verilmiş belirsiz alacak davası olduğuna ilişkin bir karar yok. Benden sonra da çıktığını duymadım. Var mı yok mu bilmiyorum. Şu anda yok. Şimdi belirsiz alacak davası eğer tüm e, Şeyleri, mal rejimi davaları belirsiz alacak davası kabul edersek veya diğer davaları, iş, aynı zamanda sosyal güvenlik davaları, iş kanundan kaynaklanan davalar, bunlar hepsi hesap kitabı isteyen şeylerdir. O zaman eda davası diye bir dava kalmaz. Ben bunu bizzat Canitez'le tartıştım. Ben de dedi aynı görüşteyim. Tabii nedir bilmiyorum. Ama tabii ki bir hesap kitabı gerektiriyor. Ama şunu ben düşünüyorum. Bir araç var, bir ev var. Bu bilinen şeyler. Mevkilerine göre, semtlerine göre değeri de bilinir, harcı da bilinir. Şey hesabı gene yapılabilir. Ee, ma- muhasebe hesabı. Bence bunu uygulamaya bırakmak lazım. Hakim takdir etsin, Yargıtay denetlesin. Ha bir şirketse kesinlikle tamam. Sayısız mal varlığı, yani taşınmaz, taşınır taşınmaz varsa olabilir. Ama bir iki hisse için eğer eda davasını tamamen gözden çıkarıyorsak bilemiyorum. Bu konu henüz şey değil. Ama bir de bir gerçek var. Zaman aşımı on yıl olduğu için de şu anda bu çok önemli bir sorun teşkil etmiyor bana göre. Teşkil etmiyor. Hay zaman aşımı on yıldır. Hay on yılda bitmeyen bir davayı siz adaletli bir dava olarak görmeyin. Olmaz öyle şey. Hayır. Gayrimenkul davaları sürer. bin dokuz yüz kırk tarihli dava hala Samsun Havza'da devam ediyor. Ben bitirmedikten sonra kimse bitirmez dedim. Gerçekten de bitmedi, orada kaldı. Şimdi mal rejimi konusunda neyse siz, ben böyle diyorum on yıl olduğu için, çünkü boşanma dava karar, kararın kesinleşmesine itibaren on yıl diyor. Zaten boşanma dört beş yıl sürüyor. Nerede bakarsanız karar düzeltmesiyle şeyiyle. O bakımda ha bunun sakıncası ne? Onu size söyleyeyim. Ve nitekim bizden geçti, Bergama'dan geldi. Bergama veya Selçuk'tu. Eş Kanadalı, diğer eş Türk vatandaşı, Türk asıllı. on yedi yıl sürmüş. Ve hala devam ediyor. Biz üstelik ne acıdır ki aile mahkemesi görevlidir diye bozma verdik. on yedi yıl sonra buna, buna yürekleriniz dayanmaz yani. Ha ne olur? Bunlar boşandı. Kesinleşti. Ondan sonra mal rejimi davası açıldı. Eşler evlendi. Yeni eşlerin çocukları oldu. Siz yirmi yirmi beş yıl bunları mahkemelerde eski eş, yeni eş, eski çocuklar, yeni çocuklar bir araya getireceksiniz. Toplumsal açıdan bunun yarası, zararı daha büyük bana göre. Yani mal rejiminin tasfiyesi bir an evvel yapılması lazım, bir an evvel sonuçlandırılması lazım. on yıllık zaman aşımı uzun bir süre. Bu üç veya beş yıl olabilir.
Almanya'da üç yıldır ama gizli hesaplar için otuz yıl diyor. Nasıl gizli hesaplar? İşte İsviçre bankaları meşhur ya. Orada hesap hangi gün ortaya çıkıyor bilinmiyor ya da mal varlığı o kadar çok ki eşin biri mal varlığından haberi yok. Sonradan çıkıyor, bir villası çıkıyor, bilmem malikanesi çıkıyor vesaire. Burada bizde de bence on beş yirmi yıl, otuz yılda olabilir gizli hesaplar için. Olması da gerekir. Ama on yıllık süre kural olarak uzun bir süre olayı ayakta tutar. Serzenişlere veya başka sebep, nedenlere sebep olur. Neyse şu anda e, zaman aşımı on yıl olduğu için de çok şey değil. Şimdi uzun süreli ayrılıklar oluyor. Mesela boşanma davası reddedildi. Üç yıl beklemek zorunda. Daha açılmış, devam etmiş. Ondan önce de bazen diyor ki evet diyor boşanma şu tarihte açıldı ama üç yıldan beri eşimle hiç görüşmüyordum. Ailemin evindeydim. sekiz on yıl sürüyor. Bu süre içinde edinilen mallar sıkıntılı. Mal ayrılığı rejimi için önemli bir sıkıntı yok çünkü ispata bağlı. Mal ayrılığı rejiminde katkı payı alacağını ispat etme yükü davacı taraftadır. Edinilmiş mallara katılma rejiminde ise tam tersidir. iki yüz yirmi üç açık. Bir eşin bütün malları aksi sabit oluncaya kadar edinilmiş maldır diyor. Dolayısıyla edinilmiş mal karinesini koymuş oraya. Edinilmiş mal olmadığını, kişisel mal olduğunu davalı ispat etmek zorunda. Yani ispat yükü katılma alacağına göre ters yöndedir. <clears throat> Şimdi mal ayrı, uzun süreli ayrılıklarda edinilen mallar, eğer mal ayrı rejimi dönemi katılma, katkı payı alacağı söz konusuysa, zaten eşin katkısı varsa, maddi anlamda bir katkısı varsa alabilir. Yoksa alamaz, ispata bağlı. Ama edilmiş mallara katılma rejimindeki uzun süreli ayrılık durumunda e, maalesef onu evlilik resmi şekilde devam ettiğinden alınan mallar yine edilmiş mal kabul ettik. Ve hakikaten yürek sızlatıyor. Şimdi sekiz yıl, on yıl ayrı yaşamıştır. Evlilik devam ediyor. üç yıl bazen atlanıyor, dava açılıyor. Yani beş yıl, altı yıl geçiyor ama orada mallar alınıyor. bir bölü iki kural olarak paylaşmaya tabidir. Doktrinde de bunu çok eleştiren bir hoca dışında kimse yok. Bence bir an evvel bu konuda bir yasal düzenlemenin yapılması gerekir.
Hocam
Şimdi onu oraya oraya geldim ama maalesef hali hazırda o oraya fazla yanaşan yok. iki yüz, iki yüz altıda biz zaten onu hep cevap veriyoruz. iki yüz altıda yararlanın yasal mal rejimi, mevcut mal rejimini mal ayrılığına dönüştürün, kurtulursunuz diyoruz. Bu bir tek bu var. Orada da iki yüz altıda belirtilen sebepler tadidi değil, yani sınırlı değil, özellikle dediği için de mahkeme kararlarıyla o sebepler artırılabilir. Mal ayrılığı rejimi tercih edilmesi lazım. Arkadaş söyledi zaten, oraya geliyordu. Onu şey yaptı. Şimdi e, üstün yararının bulunması halinde mülkiyet hakkının istenmesi bu istisnaydı. Katkı payı alacağından da edilmiş mallara katılma rejiminde de kural istenecek olan parasal nitelikte şahsi bir haktır. Aynı hak istenmiyor her iki mal rejiminde de, her iki dönem içinde söylüyorum. İşte istisnalardan biri iki yüz yirmi altı. Üstün yararının bulunması halinde mülkiyet hakkının bedeli karşılığında tanınmasını isteyebilir. Nedir? Demin dişçi gündeme geldi. Diş hekiminin muayenesi var ama mülkiyeti bir bölü iki oranında eşler adına tapuda kayıtlı. Davalı eş öğretmendir veya o meslekte olmayan biridir. Ne oluyor? Üstün yararı dişçinin var mı yok mu bu muayenehanede boşanma halinde o bir bölü iki payı istemeye? Hakkı var, üstün yararı vardır. Buradan pay çokluğu da üstün yarar kavramı kapsamındadır. Birisi bir bölü üçtür, öteki iki bölü üçtür. iki bölü üçün üstün yararı var.